Gerçekten ben kendine teşekkür ediyorum. İşte kendinin de beyan ettiği gibi bu bölgede Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesi Bertiz Başdervişli Mahallesi. Burası neresi? Siz kendiniz
Ben sondaj sahibi Bertiz Sondajcılık Oğuzhan Kavak. Bu Bertiz bölgesinde, Bertiz yöresinde genelde kuyu açmaktayız. Bertiz Başdervişli Elmacık Ovası'nda 8-10 tane kuyu açılmış. Henüz sonuca ulaşılamamış. Aynı bölgede Şevket Bey'i bulmuşlar. Şevket Bey gelmiş bir 3 tane kuyu tespiti yapmış. O vesileyle biz geldik, kuyuları açtık. Dediği metreye indik. Söylediği tahminlerden daha yüksek bir su aldık. Çok şükür elhamdülillah. Şu anda çok güzel suyumuz akıyor.
Bu suyu almanın büyük başarısını ben ustama teşekkür ediyorum. Neden derseniz burada da nasıl bu suda bir yetenek, ustalık gerekiyorsa sondajcılıkta da bir yeteneğin, ustalığın gerek olduğuna ben şahit oldum yaptığım tecrübeler konusunda. Çünkü buraya bir günde 1 metre inmiş bu vatandaş, endi, enemiyor. Aman ustam en dedim, enemiyorum dedi ve günde 1 metre, hiçbir sondajcı 1 metreye günde çalışmaz. Ve nitekim Allah'a şükür suya kavuştu. Çünkü bu sondajcı arkadaşın azmiyle genelde ben kendisine teşekkür ediyorum. Hani burada da kendinin yetenekli ve tecrübeli olduğunu ben burada tüm bu kişiye ihtiyacı olan sondajcılar genelde yarım bırakıyor. Bazı arkadaşlar sert geldim bırakıp kaçıyor. Ama gerçekten ben kendine teşekkür ediyorum. İşte kendinin de beyan ettiği gibi bu bölgede 7 tane kuyu vurulmuş. Kendi de beyan etti. Buralarda su bulamamışlar. Ben bu arada suyu buldum. İşte ustam gene siz kaç seneden beri bu işi yapıyorsunuz?
5 yıldan beri yapıyoruz Şevket.
5 yıldan beri.
Size de çok çok teşekkür ediyoruz. Nokta atışınız harika. Herkes yer tespiti yapamıyor. Yanlış yerler gösteriyor. Az çıkıyor, kaçıyor, göçüyor. Bir türlü neticeye ulaşamıyoruz. Önemli olan noktayı güzel göstermek, suyun tespitini güzel yapmak.
Ben de
Yani biz ne kadar mücadele etsek de önemli olan su tespiti.
teşekkür ediyorum. Ben de bunu sizin gibi arkadaşlardan duydum muydu? Bana güç geliyor, benim enerjim yükseliyor. Bu konuda beyefendi sizinle bir görüşümüzü alalım. Kuyu sahibisiniz. Nasıl bir duygu bu su bulmak? Kameraya bakarak bir görüşelim.
Şevket Bey, çok güzel su buldunuz. Allah razı olsun. Suyumuza kavuştuk, memnunuz. Şükür. Memnun.
Şevket Bey'in dediği metrede, dediği yerde bize ikilik dedi ama üçlük suyumuz var. Yani dediği yerde, dediği metrede söylediğinin fazlası ne bulduk çok şükür elhamdülillah. Şevket Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Saygılar.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrar başka bir kuyu başına görüşmek üzere.
Giden sene kuraklık vardı. Ondan sonra susuzduk. Ondan sonra ne yapacağımızı bilmiyorduk. Çaresizdik. Suyumuzun yerini gösterdi. Suyumuz da akıyor çok şükür. Buralar geçen sene kuruydu. Tozudu yani. Evet. He. Her taraf yemyeşil. Amcamın yeri, buralar. Şu ileride komşularımız var bak. İlerideki yeşil yerler. Hepsi bu Şevket Kozolağan sayesinde. Suyumu fazlasıyla taşıyor da. He.
Kuyudan mı taşıyor?
Evet, kuyudan taşıyor.